Merhaba arkadaşlar, Clio araç içi tanıtımı yapıyoruz. Ön panele bakıyoruz. Yakıt göstergemiz, ortadaki kilometre saatimiz, araç bilgisayarımız, devir saatimiz ve el freninin çekili olduğunu gösteren işaretimiz var. Sağ kola geçiyorum. Kolu kendime doğru çektiğimde ön camı su atar ve siler. Silmesi bitsin. Aşağı doğru kademelidir. Bir tık aşağı indirdiğimde yavaş modda, bir tık daha aşağı indirdiğimde orta, bir tık daha aşağı indirdiğimde hızlı modda çalışır. En yukarı kaldırdım ve kapalı. Ucunu bir tık büküyorum. Arka camı siler. Bir tık daha bükersem eğer arka cama su atar ve siler. Tekrar sıfıra getirdim. Sol kola geçiyorum. Yukarıya doğru kaldırdığımda sağ sinyal verir. Aşağı doğru indirdiğimde sol sinyal verir. Ucunu bir tık büktüğümde park lambalarım yanar. Bir tık daha büktüğümde kısa farlarım yanar. Kısa fardayken kolu ileriye doğru ittirdiğimde uzun farlarım yanar. Kendime doğru çek bırak çek bırak yaparak da selektör yaparım. Tekrar sıfıra getirdim. Aracımız 6 vitesli. 5 ileri 1 geri vitesten oluşuyor. Aracımızda 2 adet fren var. Birisi el freni, birisi de ayak freni. Araç içi aydınlatmamız burada. Ayna ayarlarımız da sol kapı kolundan yapılmaktadır. Araç dörtlümüz burada. Araç içi kilidimiz, radyo bölümü, klima kalorifer ayarları buradan yapılıyor. Soğuk ayarı, sıcak ayarı, seviyesi ve nereye vereceğini gösteriyor. Aracımız start stoplu. Bu kadar.